Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yaşa anne. YouTuber ka- karşımızdaki arkadaşlar. Orbion'da görebilirse zaten tamam, o zaman kay kaymayı kapatıyorum. Uf, çok iyi. Arkadaşlar kaymayı kapat diyor galiba. Öyle mi anladık? Arkadaşlar sakın böyle bir şey denemeyin. Bu adam iyi. Götüyen bunu sakın bunları el satmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten sağlam oyuncu. Duvar ya da. üç iki. Sakın yanlış anlamayın. Öyle zıplamadı. Anne ne oldu? Yeme o zaman.
Arkadaşlar yat aşağı diyemem çünkü YouTuber. Kendisi eline sağlık diyeceğim. Zeynep yapma lütfen. Burada YouTuber birisiyle vs atıyor. Zeynep dur, videodayım. Eğimim kaçtı işte ya. Orbion'u da tanıyormuş biliyor musun Zeynep? Bu YouTuber. Hı. Oo. Ay çok iyi oynadı. Arkadaşlar Enes'ten de video paylaşacağım çünkü çocuk iyi birisine benziyor. Ama mes. Ay tamam, sıkıntı değil. Ama bu kurgu da olabilir. Ben ne söyleyeyim, yalandan olmasın. Sanmıyor bence. Bir şey var ama. Cihazı belki, cihazı da kötü diyemem de. Çok fazla V S attığı için de olabilir. Sizce burada hile var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Çok heyecan yapıyorum ya. Diğeri de karşıdaki güçlü.
Efendim.
Hiç yenilmeyen bir insan. Oğlum ne oluyor adam?
Anne duymuyor. Kim? On bir.
Sakın yanlış anlamayın, bu iyi oynuyor. Çok duvar yapıyorum ya. Arkadaşlar sakın bir daha böyle kişilerle vs atmayın. Bu büyük ihtimal ben tanıyorum bunu. Çok izledim. Normalde yenmem imkansız diyebilirim. doksan F P S.
Arkadaşlar benim cihazım çok saçma sapan bir cihaz. Şımardım, şımardım değil mi? Arkadaşlar sakın siz böyle ve H S atamazsınız. Bu arada öyle söyleyeyim.
Ben on dakika daha dinleyip yatıyorum anne. Ben on dakika daha dinleyip yatıyorum.
Arkadaşlar inersem çok garip yanacağım. İlk defa T D M C. Sizce bu iPhone mu Samsung mu? Ben kararımı öyle söyleyeyim. Arkadaşlar Samsung cihazı bu arada. Bu iPhone değil. Siz sadece şey düşünüyorsunuz, iPhone cihazı. Ben tablet Samsung No bir değilim. Klasikçiyim. Ya mermi at Mermi atan bu adam. Hmm. Comeback gelir mi? Ben yenmiştim değil mi? Abi benim ko kolsuzluğum var değil mi? Sizce? Bilerek yenilmiyor. Abi yapıyoruz bu sporu.
Tamam arkadaşlar. Video bu kadardı. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar, bir tur V S atmak isteyenler benle atabilir arkadaşlar. Elemem de bu şekildeydi. Görüşürüz arkadaşlar. Ben zaten tavuğu bu, bu şekilde attım. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın ve bay bay.